Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, neredeyiz? Konya'dayız. Konya'ya geldik. 20 Eylül 2024 günlerden pazar. Konya'ya neden geldik? Sofi kardeşimiz Savaş abimizin oğlunun, çok kıymetli oğlu İsa'nın düğününe geldik. Davetliydik. Elhamdülillah görevimizi yaptık. Bugün döneceğiz inşallah. 6.35 treninden. Burada çok değer vermiş olduğumuz Sofi kardeşimizin değerli evladı Sofi'dir kendisi. Bir tanışalım inşallah. Kurban hayırla geldi inşallah.
Hoş bulduk.
Adın nedir senin kurban?
Metin.
Metin. Nasıl bu ortamlar? Bir anlatırsın bir genç olarak. Gencin dilinden duymak istiyoruz. Bir anlatır mısın kardeşim?
Çok güzel bir ortam. Allah herkese nasip etsin.
Amin. Ecmaîn inşallah.
8 abi.
Menzil-i Şerif'e gittin.
Gittim.
Oradaki atmosferden bir ufak bahseder misin?
Nasıl yani?
Yani oradaki manevi güzellikten biraz bahsedebilir misin?
Buradan alayım abi.
Çok güzel bir yer.
Tarifi yok değil mi?
Abi iletişim yaparız. Bir daha okuyabilir miyim?
Arkadaşlar gencimiz Allah razı olsun bu ortamlarda babası kardeşlerine beraber elhamdülillah bu genç yaşta Rabbül Alem ona nasip etmiş. Herkese nasip etmez. İşte Allah Azze ve Celle Celaluhu kulunun gençlikte yaptığı ibadeti daha çok kabul ediyor. Daha çok ecir ve sevap yazıyor.
Allah bereket versin abi.
O yüzden biz gençlerimize işte değerli kardeşim örnek olduğu gibi sizleri gençleri aramızda görmek istiyoruz. Çünkü sizler bizim yarınlarımızsınız. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin davasında hizmet etmek Allah Azze ve Celle herkese nasip etmez. Elhamdülillah güzel kardeşim nasip etmiş. Evet, duygular, düşünceler almak istiyorum kurban.
Çok güzel bir duygu. Allah herkese nasip etsin.
Amin. Konya'da dergahlara gidiyorsun.
Gidiyorum.
Elhamdülillah. Rabbime şükürler olsun. Bugün de aynı zamanda Konyaspor'un maçı var. Sesler gelebilir arkadaşlar. Normaldir. Evet değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Celaluhu bize bu nimetleri ikram etmiş. İkramını geri çevirmek adına biz de bir Müslüman olarak ne yapmamız gerekiyor? Görevimizi yerine getirmemiz gerekiyor. Fani Alemde Olunca kanalı takip etsinler mi?
Etsinler.
Destek versinler mi?
Versinler.
Verin arkadaş. Yani absürt kanallara destek veriyorsunuz da din kardeşinizin Allah ve Resulünün yolunda Allah dostlarından bahsettiği bu kanalda bu video aracılığıyla neden destek vermiyorsun yani? Beğeneceksin, yorum yapacaksın veya işte ne yapacaksın? Paylaşacaksın kardeşim. Evet değerli kardeşlerim, Konya'dan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Sofi kardeşim hakkını helal et inşallah.
Helal olsun.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Sen de Allah'a emanet
Rabbim ne tür sıkıntın varsa gidersin inşallah.
Amin.
Tabi bizi seyreden, bu videoyu seyreden kardeşlerimizin de Rabbül Alemin sıkıntına gidersin. Gafletteyse uyanmalarına sebep olsun. Allah Azze ve Celle Celaluhu'nun razı olacağı bu güzel ortamlara sizleri davet ediyoruz. Bu güzel ortamlar Serhendi dergahlarında dönen ortamlardır. Yani Adıyaman menzilde üstadımızın, Şeyhimiz Şeyh Seyyid Muhammed Saki El Hüseyin Hazretlerine gidip ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz. Neden diyeceksiniz? Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin soyundan geliyor. Ehl-i Beyt'tir ve Seyit'tir. Aynı zamanda Peygamberimizin varisisidir.
Anlatıldığı veya duyulduğu gibi değil aslında. Gideceksin, göreceksin. Sen oradaki güzelliği tadacaksın. O zaman bizim ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksın. Değil mi Sofi? Evet gençler, sizleri aramızda görmek istiyoruz. Aramızda gençler var ama sayımızın biraz daha fazla olursa, ne kadar fazla olursa biz ne yapıyoruz? Daha çok keyif alıyoruz. Allah'a emanet olun inşallah. Burada Konya'da bizden ilgilenen İsa abim olsun, İsmail abim olsun, işte Orhan kardeşimiz olsun, şu an yanımda kamera arkasında. İşte İsmail abi ol, Muhammed olsun, sevdiklerimiz olsun. Bizden ilgilenen, alaka gösteren Allah Azze ve Celle her birine razı olsun. Biz kendine razıyız. Rabbim onların sıkıntılarını gidersin inşallah. Şu an bu videoyu seyreden kardeşlerimizin de Rabbül Alemin sıkıntısı gidersin. Diyelim ki bu video dön dolaştı. Mürşidimiz Şeyh Seyyid Muhammed Zaki El Hüseyin Hazretleri şu an seyrettiğini düşünürsek, bir genç olarak Sultanımıza ne demek istersin Sofi?
Nasıl?
Sultanımız bu videoyu seyrettiğini düşünürsek sen bir genç olarak ona ne söylemek istersin mesela? Şu an bunu seyrettiğini düşündüğümüz zaman. Sultanım, himmetine ihtiyacınız var değil mi?
Allah razı olsun.
Bize dua edin değil mi dersin? Ve sultanım ellerinizden öpüyoruz. Allah sizden razı olsun. Rabbül Alem hem bu dünyada hem ahirette bizi sizden size bizden ayırmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.